Arkadaşlar merhaba. Hayırlı akşamlar, hayırlı günleriniz, hayırlı haftalarınız olsun arkadaşlar. Öncelikle bu SPK'nın yasal uyarısını sizlere hatırlatayım arkadaşlar. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerime dayanılarak yapmış olduğum bir videodur. Her zamanki gibi kısa olarak bir video çekeceğim. Kısa ve öz olarak. Fazla lafı dolandırmaya gerek yok. Biz küçük yatırımcıyız. Öyle fazla karışık işlerden anlamayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok yoğun istek üzerine Twitter hesabı açtım. Günlük orada gelişmeleri borsa hakkında yorumlarımı da orada gün içerisinde kısa kısa cümleler halinde atıyorum. Eğer Twitter'dan da beni takip etmek isteyen olursa Resul Aktaş borsa diye yazarsanız oradan çıkar. Resul Aktaş, Aktas yani Ş değil S ile Resul Aktaş borsa diye yazarsanız oradan da beni bulup takip ederseniz endeks hakkında, borsa hakkında orada da küçük küçük gün içerisinde tweetler atıyorum arkadaşlar. Onu da hemen sizlere burada bildireyim. Şimdi arkadaşlar endeksimiz psikolojik 2000 seviyesi üzerine attı. Fakat benim için önemli olan şey 2015-2020 aralığı benim için daha iyiydi. Ama yine de fena değil. Kapanışımız fena değil. Gün içerisinde Rusya'dan bir olumluya yakın bir haber geldi diyeyim, yani olumluya yakın. Yani Bursa Dışişleri Bakanı Lavrov Putin'e Batı ile aranı bozma, gerilimi yumuşat diye bir görüşme yazmış. Son dakika olarak da bu verildi. Borsa bir ara toplar gibi oldu. 2020-25 seviyelerine geldi ama satışlara dayanamayıp tekrardan 2000 seviyesinin bir miktar üzerinde kapattık. Şimdi arkadaşlar bunun bu şekilde kalacak mı yoksa bu düşüş devam edecek? Benim şahsi fikrim arkadaşlar, Ukrayna-Rusya savaşı neticelenmeden, olumlu veya olumsuz bir sonuca çıkmadan ben bu borsamızın 2064 seviyesinin üzerine yerleşeceğine pek inanmıyorum. Yükselişin devamı ve olumlu bir şekilde gitmemiz için 2064-65 seviyelerinin üzerine yerleşmemiz lazım. Şu anda çok oynak bir piyasamız var. Çok hareketli bir borsamız var. Yani gün içerisinde hisseler eksi 3, 4, 5 tekrardan artıya dahi geçebiliyor. Onun için ufak bir olumlu haber borsamızı coşturabilir ama tam tersi ufak kötü bir haber de borsayı yerle bir edebilir. Mesela Rusya diyelim ki Ukrayna'ya stratejik bir noktayı vurdu. Veya bir patlama oldu. Vurmadı da bir patlama oldu. Tabii basın bunu büyütecek, özellikle Amerika. Amerika'nın son Televizyonlardaki söylemi o ayın 16'sında, yani bu çarşamba günü Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğini söylüyor. Yani ortamı iyice geriyor, iyice geriyor. Yani çok dikkat etmemiz lazım. Bu olay neticelenmeden, Rusya askerini oradan tamamen veya bir kısmını çekmeden ben borsamızın rally yapacağına şu an inanmıyorum. Geçen günlerde, yani 10 gün 15 gün önce önümüzdeki çarşamba ve perşembeden sonra bir rally'nin başlayacağını sizlere videomda söylemiştim. Ben söylediklerimin her zaman arkasındayım. Her zaman arkasındayım. Biz küçük yatırımcının dostuyuz dedik ve sonuna kadar öyleyiz. Şimdi arkadaşlar bütün kötü olaylar, bütün borsamızı etkileyen olaylar üst üste geldi. Hep o videolarımda söyledim ki siyasi bir kriz ve Ukrayna-Rusya savaşı borsamızda bir engel. Bunlar olduğu müddetçe gitmez. Eğer bunlar olmaz ise borsamızda bir rally başlayacak diye sizlere söyledim. Tam da cuma günü o düşüşün tam yukarı kaldırması, yani eksi 2-2,5'tan bütün hisseler artıya geçmişti. Bugün başımıza geleni gördük. Çünkü neden? Amerika bizim basın da herhangi bir şey yok ama birçok yerde dünya basınında Amerika'nın Rusya'yı vurması an meselesi, yok bilmem ne yapma meselesi diye söyleyerek dünyayı, borsaları gerdi ve borsalarda şu anda bir düşüş trendi içerisinde ayı piyasasına sanki girdik gibi gözüküyor. Onun için dikkat edelim. Eğer şu anda nakitimiz varsa bence izlenmeli. Tabii karar tamamen size ait. Sadece bir müddet sabretmeli. Borsa sabır yeridir. Benim borsadaki hedefim 2022 yılındaki endeksteki hedefim 3000 seviyesidir. 3000. Şimdi ben sen 3000'i söyledin ya bu 3000'e gidecekmiş diye de hemen yanlış anlaşılmasın. Siyasi bir kriz ve büyük bir savaş olmadığı sürece tekrar sizlere bunu söylüyorum. Ben geçenki o videolarımda da özellikle üstüne basa basa şunu söyledim. Aradan 3 gün geçti, neden rally yapmadı diye videolarımın altına çok değişik yorumlar yazıyorlar. Yani hakaret edercesine lütfen onlara da saygı duyuyorum ama yapmayın böyle. Bir almış borsadan almış olduğunuz bir hisse 3 günde 5 günde hemen 3 katına 5 katına gidecek, rally yapacak diye öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmaz. Ne dedim? Almış olduğunuz hisseyi en az 5-6 ay tutacaksınız dedim bir hafta önce. Ama aradan 3 gün geçmiş. Neden rally yapmadı? Senin söylediğin çıkmıyor falan filan. Saygı duyuyorum ama 3 günde hiçbir şey, hiçbir hisse veya böyle olumsuzluklar üst üste geldiğinde asla gitmez arkadaşlar. Fitch notumuzu düşürdü. Rusya-Ukrayna krizi iyice gerildi. Enflasyon, Amerika'daki enflasyon yüksek çıktı. Bütün olumsuzluklar birbirini takip etti.
Ya örnek vereyim. Şimdi siz bir pikniğe gittiniz. Hava çok güzel, yaz günü. Pikniğe gittiniz. Tam hazırlandınız. Etinizi, mangalınızı yaptınız. Aniden bir rüzgar, bir fırtına, bir yağmur, bir çamur topladınız geldiniz. Eyvah, bu hava neden bozdu, niye bozdu? Öyle bir hakkınız var mı? Bozdu. Borsada tam yükselişe geçecekti. İşte olumsuzluklar geldi. Borsanın bu kuralı ve kanunudur. Olumsuzluklarda düşer, olumlu haberde gider. Bir hikayeyle hareket eder. Bu da bir hikayedir arkadaşlar. Bu da bir hikayedir. Borsada sakin kalmayı bileceksin. Almış olduğun hisseyi yatırım amaçlı alacaksın. Yatırım amaçlı almayıp oyun olarak görürsen, sayısal loto, toto, at yarışı gibi hareket edersen borsada para kazanamazsın. Sağlam ve güçlü bir firmayı aldıysan, büyüyen ve temettü veren bir hisseyi aldıysan sadece sabredeceksin ve nasıl para kazandığını göreceksin. Aldığın bir hisseyi BIST 30 ve 50 hissesi yan tahtalar 3'e 5'e gider. Ben ona hiçbir şey demiyorum. Zaten kimseye de önermiyorum da söylemiyorum. Grafiğine de bakmıyorum. Ben sağlam ve güçlü BIST 30-50 hisselerinin bakıyorum ve onlara söylüyorum. Almış olduğun bir 5 liradan bir hisse 10 liraya gelmişse sen artık daha neyi bekliyorsun? %100 yükselmiş. 5'e gelmiş 25'e gidecek, 50'ye gidecek diye beklersen tabii ki ondan sonra 5'e giden hisse 6'ya 5'e geldiği zaman eyvah ben vermedim, zarar ettim diye kendi kendini strese, paniğe sürükler ve zarar edersin. Sık sık hisse değiştirmeyeceksin. Bir hisseden bir hisseye sık sık gitmeyeceksin. Almış olduğun sağlam hisseyi alacaksın, araştıracaksın ve sadece sabırla bekleyeceksin. Nasıl para kazandığını o zaman göreceksin. 3 günde 5 günde bir hisse 3 katına 5 katına gidiyorsa ben o hisseyi elimde tutmam. Kar cebe yakışır der, satar giderim arkadaşlar. Onu da size özellikle belirteyim. Şimdi Sayın Nebati Bakanımız da bir paket açıkladı. Fakat bu paketin ben enflasyonu birdenbire düşüreceğine fazla inanmıyorum. Etkisi olabilir, iyi niyetli bir paket ama şu anda enflasyonumuzda birdenbire düşeceğini zannetmiyorum. Zamana bırakalım. Sadece izleyelim. Nakitimiz varsa bir müddet Rusya-Ukrayna savaşının sonucu bir sağlam bir zemine bağlanmadan şu anda borsada hisse almak benim için, kendi şahsım için uygun değil diye düşünüyorum. Kararı tamamen de tabii ki size aittir arkadaşlar. Bir müddet izlemek lazım. Eğer stresi sevmiyorsan, sakin olmayı bilmiyorsan o zaman sadece izle ve ortam durulduktan sonra hisseni seç derim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Elimden geldiği kadar sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Sabretmeyi bilmeyen borsada para kazanamaz. Tamam arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.